Günaydın.
Prenses.
Prenses. Günaydın.
Günaydın.
Bal kızım. Günaydın. Feyza. Ah, gördün mü sen bunu? Sen bu suyu gördün mü burada akan? Hadi gel bakalım, suyla oynayacağız hadi. Günaydın Feyza. Günaydın Feyza. Neredesin güzel kızım sen?
Piknikteyim, ne yapacağım?
Piknikte misin?
Evet.
Ne yapıyorsun sen piknikte?
Piknikte çadır kurdum.
Aa, çadırına bakalım. Vay!
Şöyle gireyim mi?
Gir bakalım ama ayaklarınla girme, kirletirsin, tamam mı?
Tamam, evet.
Merhaba Feyza. Gel bakalım şöyle bir.
Dur, ayakkabılarımı çıkartıp suya gireyim.
Ama beş sonra girelim mi? Tamam, çıkar bakalım hadi.
Giriyorum.
Evet. Ayaklarımızı yere koymuyoruz ama. Ah Feyza, <laughs> ne yaptın sen ya? Dur ben diğer tarafa geleyim. Geldim. Merhabalar. Feyza, bize nerede olduğunu anlatır mısın lütfen?
Ben ee, tabii.
Tabii ki de.
Ay çok çok eğlenceli.
Bana bakar mısın lütfen?
Tabii.
Bana anlatır mısın nerede olduğunu?
Nerede olduğumu anlatıyorum.
Hı?
Çadır kurmaya geldim annemle. Annem işte orada. Bak.
Ah.
Arkadaşlarım da orada.
Hı? Feyzacığım, arkamızdan ırmak mı geçiyor?
Evet ama orada bir tane ördek var.
Aha. Ne yapıyorsun sen ya? Böcek mi var? Nerede böcek? Ama doğada... Ah, sinekmiş o kızım. Doğada böcekler olur, sinekler olur, hayvanlar olur. Burada hangi hayvanları gördün?
Ee, hiçbir tane hayvan görmedim.
Tavuk görmedin mi?
Tavuk gördüm, köpek gördüm. Kedi.
Ördek vardı.
Evet.
Kaz vardı.
Evet.
Kedi vardı.
Evet.
Başka? Çiçekler var mıydı?
Vardı.
Sen kamp sevdin mi, pikniği?
Evet, toprak bile var.
Toprak mı? Göster bakalım toprağı.
Alayım mı?
Çok güzel balım.
Baba.
Efendim bir tane.
Artık, artık insan maceralarına devam ediyorum.
Feyza'nın maceralarına hoş geldin mi? Feyzacığım.
Efendim.
Feyza'nın maceralarını mı çekiyoruz?
Evet.
Feyza nerede bugün?
Evet. Piknikte.
Feyza nerede?
Piknikte.
Piknik mi?
Evet.
Piknikte olabilir mi acaba?
Evet.
Ha. İyi, hadi kahvaltımızı yapmaya gidelim, tamam mı?
Hayır.
Ama kahvaltı yapmazsak ne olamayız? Büyüyemeyiz.
Baba, baba, Ver Feyza maceralarına artık devam et.
Tamam, devam ederiz. Kahvaltıda devam ederiz, olur mu?
Hayır.
Kahvaltı yapmazsan Feyza'nın maceraları da yok Feyza. <laughs> Feyza ağlıyor mu? <laughs> İyi, hadi kahvaltıda görüşürüz. Bay bay yap bakalım. Ay. Feyza'cığım kahvaltı mı yapıyorsun?
Evet.
Sevdin mi sen buraları ya?
Evet.
Kimler var burada?
Adlarını unuttum.
Nasıl adlarını unuttun?
Mahmut amcam var.
Mahmut amcam var, annem var, Yeliz ablam var, Sabahattin abim var. Aşkın abin, Ayşegül ablan, Başar abin, Mahmut amcam var. Gel bakalım.
Bardaklarınızı verin.
Feyza'cığım.
Aa, ben alayım ya. Oturur musun lütfen?
Herkes çok mu konuşuyor?
Evet.
Herkes acıkmış çünkü. Sen yemeğini yer misin?
Bırak, alırım ya. Allah Allah.
Aferin benim güzel kızıma.
Oraya fazla getir.
Ne geldi? Köpek mi geldi? Dur dur dur. Neredeymiş? Allah! Köpeğe bak köpeğe. Ama birazcık sonra sevelim onları, tamam mı? Ya seni yerse, ya seni yerse? Ya seni yerse?
Mükemmel. Görmüyor musun? Köpek yukarıdan yemez.
Yiyemez mi? İyi hadi biraz birazdan birazdan top oynayalım, tamam mı?
Yemeğe çalış hadi. Hadi. Olur.
Hadi görüşürüz bakalım.
Birazdan kendi topunu oynayacağım. O senden inmeme gerek kalmadı.